Ne kadar enteresan değil mi Ali Bey? Siz de ben de yeni işe başlıyoruz. Aynı zamanlarda aynı heyecanı yaşıyoruz.
Evet, hakikaten çok enteresan oldu. Ama siz benden daha tecrübelisiniz. Belki heyecanımı teskin etmemde bana yardımcı olursunuz.
Ne kadar güzel, ne kadar hoş bir heyecan olsa gerek.
Server Hanım'dan hiç söz etmediniz Ali Bey. Ziyaretinize evi görmeye gelecektir herhalde.
İnşallah. Ama bu aralar geleceğini pek sanmıyorum. Mükemmel bir yemekti. Ellerinize sağlık Leyla Hanım. Bugün için çok teşekkürler. Artık bize de bekliyoruz.
Geleceğiz inşallah Ali Bey.
Ee, cüretimi mazur görürseniz bir isteğim olacak. Ben sizi ailem gibi hissediyorum. Eğer siz de beni buna layık görürseniz, yani eğer mümkünse bana adımla hitap etmenizi rica edeceğim. Tıpkı Türkan'a hitap ettiğiniz gibi.
Memnuniyetle Ali.
Beni mutlu ettiniz. Türkan, her ne kadar anlatmasan da sana neler olduğunun farkındayım.
Ali, dün gece öyle ansızın gittiğim için çok...
Sakın özür dileme. Senden ricam, hislerinden emin olmadan bana ümit vermemeye gayret et. Çünkü sahici olmadığını bilmeme rağmen senin vereceğin her vaade tutunmaya, inanmaya hazırım. Bu sefer reddetme kudreti buldum. Ama bir dahakine belki bulamam. Sonra ikimiz de pişman oluruz.
Annemden ve babamdan sonra büyük bir minnettarlık duyduğum tek kişi Ali. Neden? Niçin bu mükemmel adama aşık olamıyorum? Acaba kendimi zorlasam zamanla başaramaz mıyım? Ali'ye beslediğim derin muhabbetin dışında aşk da duyamaz mıyım?
Bal gibi de duyarsın. Çok iyi biliyorsun ki seni Ali'den başka kimse bu kadar karşılıksız sevmeyecek.
Biliyorum Sevinç. Ali'nin sevgisi öyle kayıtsız şartsız, öyle karşılıksız ki.
Öyleyse aptallık etme. Öte yanı macera.
Macera derken Orhan'ı mı kastediyorsun Sevinç? Rahat konuş, benden çekinme. Biz o mevzuyu Türkan'la aramızda hallettik çoktan. Türkan'ın kendini kandırmasına yardımcı olma Sevinç. O Orhan'a aşık.
Ama Orhan'la da bitirmiş işte. Kendi söyledi. Dediğime geldi sonunda. Ben boşuna mı uğraştım bunca zaman Ali ile beraber ol diye?
Neden bitirdiğini de anlattı mı?
Meral?
Sevinç'in de bilmeye hakkı var. Okulda ikisinin de üstüne geldiler. Orhan Hoca'nın ihtisası Türkan yüzünden yanmak üzereydi.
Meral.
Türkan'ın vazgeçişi kendisi istediği için değil, Orhan'ı yakmamak için.
Sahi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Zannettiğinin aksine okulda hiçbir şey saklı kalmıyor Türkan.
Canım benim. Canım. Canım arkadaşım.
Meral haklıydı. Orhan sayesinde aşk duygusunun neye benzediğini tanıyordum artık. Ama Orhan ortadan kaybolmuştu birden. Üniversiteye gelmiyordu. Günler geçtikçe her yerde onu görüyor, herkesi ona benzetiyordum. Aşk bir hastalık gibi tıpkı. Bütün vücudum ateşli sıtma nöbetleriyle sarsılıyor. Ama Haydar'la Fidan benim Orhan'ı bekleyişimden daha mühim bir şey bekliyorlar. Fidan'ın tahlil neticesini. Benim bekleyişim onlarınkinin yanında öyle önemsiz ki kendiminkinden utanıyorum. Sonuç temiz çıkmasa da evlenme kararı almışlar. Çok sevindim çocuklar. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol ablam. Eğer tahlil sonuçları temiz gelirse belediye nikahı kıyacağız. Gelmezse...
Bacım yalnız bizim senden bir isteğimiz olacak.
Söyle Haydar.
Tabii tenekeden yüzük takıyoruz da insan yine de usulüne uygun olsun istiyor.
Hı hı.
Fidan'ın ailesi yoktur. Eğer kabul ederseniz Fidan'ı senle Leyla teyzeden istemeye geleceğim, olur?
Haydar sen beni ağlatacak mısın? Şeref duyarız. Şey ama Orhan Hoca'nın da sizin üzerinizde emeği çok. Oğlan tarafı olarak senin yanında olmak isteyecektir.
Haydar Orhan'ın İstanbul dışına gittiğini söyledi ama sebebini o da bilmiyordu. Üstelik Orhan ne zaman döneceğini de kimseye söylememiş. Acaba geri dönecek mi? İçimi kemiren hasret Berfin ve Ali ile vakit geçirirken biraz olsun hafifliyor. Ali neler hissettiğimi anlıyor ama bana hiçbir şey sormuyor, hiç zorlamıyor. Ve ona olan muhabbetim her gün biraz daha artıyor. Sıhhatler olsun.
Sağ ol. Ama hiç işe yaramadım. Hala yağ gibi gerginim.
Turhancığım, sen bu iş meselesini kafanda fazla büyütmüyor musun?
Sen de bana itimat etmiyorsun değil mi abla? Annem gibi düşünüyorsun sen de.
Bak, hayır ama...
Ama ne? Ben sizin süs bebeğinizim. Aklınıza geldiği zaman raftan indirip oynuyorsunuz, elbiseler dikiyorsunuz.
Turhan.
Abla, sana bakışlarıyla bana bakışları bile farklı. Seni önemsiyorlar, saygı duyuyorlar. Bense... Biliyorsun işte. Kendimi mühim hissetmek, takdir kazanmak istiyorum. Bak, saklamıyorum artık. Seni kıskanmaktan bıktım. Haksızsam haksızsın de.
Haklısın güzelim.
O yüzden bu işe ihtiyacım var. Neler yapabildiğimi anlamaya, anlatmaya ihtiyacım var. Sonsuza kadar annemin kanatları altında yaşayamam ki.
Tamam. Ben de elimden geleni yapacağım. Sana söz veriyorum. Tamam mı?
Tamam.
Türkan, Türkan dur hele, nereye?
Hı? Bugün erken çıkıyorum. Bu akşam bizden kız istemeye gelecekler de.
Ya Allah'ını severseniz öyle dört koldan hazırlık yapmayın. Biz bir çay içeriz yeter.
Ya sen ne karışıyorsun? Allah Allah. Kız tarafı olan biziz. Ne yapacağımızı bir damat adayına mı soracağız? Hı?
Türkan az gel hele.
Haydar çekiştirip durma, evde yığınla işim var diyorum ya.
Orhan Hoca'dan haber aldım. Gel. Orhan Hoca çok yakında ihtisas imtihanlarına girecek. Hazırlık yapmak için izin alıp gitti.
Demek biliyordun.
Ama nereye gitti diye sorarsan söyleyemem.
Peki. Peki üniversiteye dönecek mi?
Vallahi imtihanlarını verip mütehassısını alırsa dönmeyebilir.
Niçin benden sakladın Haydar?
Orhan Hoca öyle istedi. Ama senin çektiğin ızdırabı görünce ben dayanamadım işte. Bacım, ben her şeyin farkındayım. Ya utanma benden, sevdanın utanılacak bir yanı yok. Bunu bana sen kendin öğrettin. Ne olursa olsun sevdiğini bırakma dedin, hatırlıyorsun. İşte şimdi ben de sana aynı şeyi söylüyorum. Sevdiğini bırakma. Sen bizi mutlu ettin. Biz de seni mutlu görmek istiyoruz ya.
Akşam evde görüşürüz Haydar.